Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Limon ve bugün yeni bir video fikrim var. Ee, sıkılınca yaptığım bir şey, düzenle kısmından e, emojileri, yani T T metinden emojilere gelip bayraklarla bayrakları seslendirerek oyun oynamak. Bu yeni bir video fikrim. Beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Devamını isterseniz yorumlarda yazın. Bütün yorumlar, bütün güzel yorumlarınıza kalp atıyorum bu arada. Da. Evet, kafa topuna mı devam edeyim yoksa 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 böyle bayrakları seslendirerek, ülkeleri seslendirerek video atmaya mı devam edeyim? Yoksa ikisini de mi devam ettireyim? Yorumlarda yazın, söyleyin. Ve bunun ismi de ülke, ülkeler hep birlikte olacak. Haydi geçelim. Beyler beyler beyler. Ne oluyor ya Türkiye? Ne oluyor? Yeni haber var. Ne oluyor ya? Hakikaten ne oluyor? Arkadaşlık oyunları başlıyor. Aa, öyle mi? Hiç fark ettirmemişti ya. Hem de bir hafta içinde. Gruplar halinde olacakmış. on iki kişilik. İyi de biz yedi kişiyiz. Ee, kişi mi dedim, ülke. Tam işte yedi ülkeyiz. O nasıl olacak? Belli ki beş yeni kişi, beş yeni ülke gelecek. Ya ben e, bir şeyler duymuştum. beş yeni ülke gelecek falan, pasaport falan. O tür şeylerle uğraşıyordu Avrupa Birliği zaten. Peki bilin bakalım o beş kişiden biri kim? Kim? Avrupa Birliği'nin yardımcısı. Kendisini daha yakından tanıyabileceğiz. Aa bak bu iyi oldu. Dur. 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 Onu herkes çok merak ediyordu. Peki heyecanlı mıyız? Evet. Kesinlikle öyleyiz. Bu arada e, yarışmaların ne olacağı açıklanacak. üç iki üç güne. Ne? Ben heyecanla bekliyorum. Ne, ne için? Şapşal mısın ya? Tabii, tabii ki de antrenman yapabilmemiz için. Bakın bu harika olacak. Eminim bu arkadaşlık oyunlarında her şey çok güzel gidecektir. Daha farklı arka, daha farklı yarışmalar filan işte. Bence çok güzel olacak. Bence de. O zaman yarını bekleyelim, ne dersiniz? Yarın da açıklanabilir. Bence iki üç güne açıklanır. Bence de. O zaman şimdilik sohbet edelim. Hı hı.
iki üç gün sonra. Üf, nerede kaldı Azerbaycan ya? Gerçekten patlayacağım heyecandan. Değil mi? Çok meraklıyım. Acaba ne, ne tür yarışma olacak? Ben geldim. Nerede kağıt? Nerede kağıt? İşte burada. Yuppi, yuppi. İşte böyle. Ne yarışmalar varmış, ne yarışmalar varmış. Gelin beraber okuyalım. Okuyalım. Şöyle açalım biraz. Geçeyim ben. Hadi oku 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 oku. Oku hadi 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 hadi. Yarışmalar, şişe çevirmece, refleks oyunu, dominos ve kulaktan kulağa. Oo harika. Gerçekten de. Çok güzel, çok güzel yarışmalar varmış. Peki bir şey soracağım. Biz bunlara nasıl çalışacağız? Bence de birkaçı, yani sadece şişe çevirmece ve refleks oyunu dışında da Dominos bir, bir tık şans oyunu. Boş ver. Kulaktan kulağa da ne kadar iyi kulakların var. İşte onun için antrenman yapalım. Bir tek Dominos sen şans oyunu. Ve biliyorsunuz Dominos'ta sayarak söylemek yasaktır. Yasaktır. Dur. Dominos'ta size sıra dikten geldikten sonra üç saniye sayılır. üç saniye içinde rastgele bir sayı söylemek zorundasınız. Yoksa sizden yoksa Dominos devam eder. Der ve başkasına geçilir. Evet. Hı hı. Ve sadece on, ona kadar sayı var. Peki o zaman başlamaya ne dersiniz? Bence de bırak bırakın kağıdı. Hadi başlayalım. Birinci olarak şişe çevirmece olsun. Bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı. Ben sonuncu oldum. Hadi bakalım söyleyelim. Birim, ikim, üçüm, dördüm, beşim, altıyım, ben de yediyim. Bir tane şişe bulalım. İşte buldum. Bende bir tane var. Hadi üç, iki, bir. Hop.
Aa, hadi ama. Hop. Oley be. Sırada refleks çalışması. Bir tane düşürdüm, bir tane tuttum. Hah? Aa hadi ama kandırmacalı bu. Tuttum, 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 tuttum. Bu sefer tuttum, bu sefer tuttum, bu sefer tuttum. Bu sefer tuttum. Evet, sıradaki gelsin. Benim sıradaki. Asalım kalemleri. Çubukları daha doğrusu. Tuttum. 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 Aa, şöyle geçelim. Dur. Tuttum. Ha, bir tek sen kaldın. Tuttum. Bayağı iyi refleksim varmış. Oley, ben de iyi oynuyorum değil mi? Aynen iyi oynuyorsun. Arkadaşlık oyunları günü. Çok heyecanlıyım. Acaba diğer beş ülke kim olacak? Merhabalar oyuncularımız. Hoş geldiniz. Arkadaşlık oyunlarına hoş geldiniz. Buyurun Avrupa Birliği. Siz, siz de geçin. Buyurun buyurun geçin şöyle. Geçin. Evet. Bugünkü oyunlarımız şişe çevirmece, refleks oyunu. Ee, şey şey. Ü. Unuttuk kaldık vallahi. Şişe çevirmece, refleks oyunu, dominos ve son olarak da kulaktan kulağa. Evet, evet, evet. Evet, izleyicilerimiz de var. Diğer beş kişiyi, beş ülke, ülkemizde geliyor. İlk numara Fransa.
Aa Fransa, sen Avrupa Birliği'nin yardımcısı değil misin? Evet, aynen öyle. Seni ta- tanımak çok büyük bir şeref. Gerçekten de. Uhu. Ve sıradaki yarışmacımız da İngiltere. Ve ve geriye kalan diğer üç yarışmacımız da geliyor. Hoş geldin İngiltere. İşte karşınızda diğer üç yarışmacımız. Bulgaristan, Irak ve son olarak da Kırgızistan. Ne? Aa, affedersiniz, affedersiniz. Ben Avrupa Birliği'nin şimdilik yardımcısıyım bir kere. Çok affedersiniz. Ve son olarak karşınızda Ermenistan. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. Arkadaşlık oyunlarımız on beş dakika içerisinde başlayacaktır. Şaka şaka. Şimdi başlıyor. Şişe çevirmece. C. Ama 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 bir sonraki bölümde. Evet, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.